Değerli vatandaşlar, sizin ve çevrenizdekilerin
Otel? Bak gel. Şu amca.
Tamam.
Maske de yok.
Maske hemen takıyorum.
Kaç yaşındasınız?
63.
Yani kritik yaş bir de.
Anlıyorum.
Maskemizi burnu kapatacak şekilde takıyoruz. Temizlik ve hijyen konusuna özellikle dikkat ediyoruz. Ve kalabalığın yoğun olarak bulunduğu yerlerde sigara kesinlikle içmiyoruz.
Yani ben kendimi düşünmezsem karşıdaki insan seni düşünmez.
Evet.
Yani birbirimizi düşünmemiz lazım. Birbirimizi düşünmesek bu iş böyle olmaz.
Açık alanlarda, açık alanlarda, insanların çok olduğu yerlerde sigara içmiyoruz amca. Sigara içmiyoruz. Toplu alanlarda.
Öyle mi?
Evet, sigara içmeyeceğiz. Toplu alanlarda maske takacağız.
Zaten dışarıda toplumda ben sigarayı onaylamıyorum. Hele hele yani bay da bayan da dışarı sigara içerken zaten bence iyi bir şey değil. Küçük çocuklar var. Onlara zaten yasak olan şeyi daha kötü bir halde gösteriyoruz. Daha yeni yeni bugün baktığımda kimsenin de sigara görmüyorum. Zaten kimseye de tasvip etmiyorum sigarayı. Bence böyle bir uygulamanın alınmasından hangi makam, hangi Sağlık Bakanlığı'na falan çok teşekkür ediyorum.